Din nedir? Din, babadan oğula intikal eden bir soyad. Kişinin dünyaya gelmiş olduğu ülke ve içinde yetiştiği milletten almış olduğu milli bir kimlik ve miras. Sadece toplum hayatı için tehditleri ortadan kaldırmayı amaçlayan, ahlaktan ibaret bir asimilasyon, ucuz bir manipülasyon aracı veya birilerinin uydurduğu toplumları uyutmak için kullanılan afyon değildir. Din, insan, hayatın tüm ünitelerinde varlık gösteren hayatın olmazsa olmazı. İnsanın yüce yaratıcısı olan Allah Celle Celaluhu ve sair varlıklar arasındaki tüm ilişkilerine, insan onur ve konumuna yakışır düzen verecek disiplinlerin temel kaynağı. İnsan hayatına anlam kazandırıp, özellikle Allah'a ve ahirete iman esaslarıyla insana vermiş olduğu, ölümle yok olunmayacağı müjdesiyle yaşamı, sonu sıfır olan dramatik bir sahne oyunu. Dünyayı zorlu işlerde sadece karın tokluğuna, bir ömür zorunlu olarak yaşanılan esir kampı olmaktan kurtarıp yaşanmaya değer kılan kanun, kural ve değerler hazinesinin kutsallığına yaraşır genel adıdır. Aksini iddia edenler sadece yok olmak için bir ömür, dert, bela, sıkıntı, hastalık, sakatlık ve akla gelebilecek arzi ve semavi, mikro ve makro alemden gelebilecek bütün tehlikelerin tehdidi altında sülük gibi sürünerek sürdürülen bakteriyel hayatın mantıklı bir izah ve yorumunu yapsınlar. Yoksa beşerin hayatına anlam ve değer kazandıran, huzur, saadet ve mutluluk kaynağı olan o mukaddes kuruma kirli ellerini uzatmasınlar. Akıllarının ermediği bu ilahi hakikate zehirli dillerini sokmaktan vazgeçip, sadece yok olmak için yaşanamayacak olan zorlu ve zorunlu, hayata dair akıllı, mantıklı, zeki, modern ve medeni insana yakışan gereğini yapsınlar. Unutmasınlar ki resimlerde, videolarda, filmlerde, hatıralarda, büstlerde ve heykellerde yaşamak insanın ölümsüzlük isteyen ve arayan ruhunun ebedi yaşam ihtiyacını temin arzusunu tatmin etmeye yetmiyor ve yetmeyecektir. Din Nedir? Kitabından Necdet Erem.